Merhaba arkadaşlar. Oğlum birinci sınıfa gidiyor ve K harfi sonuna kadar harfleri öğrendiler. Onunla beraber gördüğünüz cümle çarkını yaptık. Cümle çarkını oğlum babasıyla birlikte yaptı. Nasıl yaptığımızı şimdi size açıklayacağım. Kare karton kesti. Kare kartonun üstüne bir tane daha küçük kare karton yerleştirdiler. Buraya gördüğünüz gibi diş macunu kapağını koydular ve üzerine bantladılar. Neden olduğunu birazdan söyleyeceğim. Ve şu gördüğümüz çarkın ok kısmı olacak. Üçgen şeklinde bu şekilde ok kısmını oraya yapıştırdılar. Sonra bu gördüğümüz bir tabak büyüklüğünde, servis tabağı büyüklüğünde daireyi güzelce çizdiler. Daireyi 16 eş parçaya ayırdılar. Daha sonra oğlum her bir parçayı farklı farklı renklere boyadı. Gördüğünüz gibi. Farklı farklı renklere boyandıktan sonra şimdi buraya bunu güzelce vidalayacaklar. Vidaladıktan sonra şöyle olacak. Bakın cümleleri yazdık. Mesela çevirecek.
Tamam, kilidi getirir misin?
Şu şekilde. Hangi cümle gelirse onu okuyacak. Mesela burada bakın ne var? Lale kek elle var.
Ben şöyle diyeyim. Böyle döndürüyorsunuz.
Evet.
Burada ok neyi gösterirse onu okuyacağız.
Evet, çok güzel cümle çarkımız değil mi?
Bak şöyle mesela.
Evet. <laughs> Birazdan onu yapalım, ondan sonra.
Bekle. Şu matkap ucuyla.
Birazdan dur, o zaman birazdan devam edelim, olur mu?
Olur.
Burayı güzelce vidalayalım. Ondan sonra çarkımızı yeniden kullanalım.
Döndür.
Döndürelim, tamam. Evet arkadaşlar, cümle çarkının üst daire kısmı buraya gördüğünüz gibi vidaladık. Bu şekilde vidalandı. Güzelce vidasını yaptılar. Daha rahat çarkın çevrilmesi için bakın güzelce çarkımız çevriliyor. Ok nereye gösteriyorsa oraya okuyoruz. Mesela bakın bu ela kek ekle. Oğlum yeniden çevirdi. Keke ekle. Evet, keke ekle. Gördüğümüz gibi rengarenk cümlelerden oluşan cümle çarkımız çok güzel oldu. Oğlum da bu cümleleri okuyacak değil mi oğlum? Evet. Burada ne yazıyormuş? Şimdi şunu oku bakalım. Evet.
Hangisi?
Dur. Oku. Oku.
Lale bir elma al.
Şimdi oku diyeceğim oğlum sana. Oku.
Ela 3 kelle ekle.
Aferin. Devam edelim. Bu şekilde çarkımızı döndüreceğiz. Mavi olan yerde ne yazıyor? Kaçırdın.
Ey.
<laughs>
Çok hızlı çeviriyorsun.
Tamam, birazdan biz yavaş yavaş seninle oynarız. Tamam mı anneciğim? Çarkımızı, cümlemizi iyice okuruz. Defterimize de dikte çalışması yaparak yazarız.
Tamam.
Tamam.